Düğünleri az kalsın faciayla bitiyordu. Trabzon Sürmene'deki düğün salonu sahipleri gelin ve damadı sahneye indirmek için farklı uygulama hayata geçirdi. Genç çiftler tavana asılı kayıkla sahneye indirilmeye başlandı. İsmail Yücel ve Aydan Su İçmez de o düğün salonunda dünya evine girdi. Genç çift 4 metre yükseklikteki kayıkla sahneye iniyordu ki bir anda kayığın halatlarından biri koptu. Önce gelin, sonra da damat kayıkla birlikte yere düştü. Neyse ki gelin ve damat bu kazayı ufak sıyrıkla atlattı. Genç çift evliliklerinin ilk gününü hastanede geçirmek zorunda kaldı. Yeni evlilerin sağlık durumu iyi.